Son on gündür hepimizin gözü kulağı Şeyh Maksud'da ve Eşrefiye mahallelerindeydi. Dünya Venezuela ve Karayipler'deki haydutlukları konuşurken yanı başımızda Halep'te sessiz bir soykırım provası yapıldı. Ve hala yapılmaya da devam ediliyor. Şam rejimi ve Türkiye'nin güdümündeki çeteler IŞİD'in yarım bıraktığı işi tamamlamak üzere harekete geçtiler. Şeyh Maksud ve Eşrefiye'nin yüz yıllık sakinlerine terörist diyorlar. Bunu diyenler gerçeği çarpıtıyor, algı oluşturuyor, yalan söylüyor. Oysa biz canlı yayınlarda IŞİD'in mahallelere akın ettiğini hep birlikte gördük. Televizyon kanalları gösterdi. Terörist arıyorsanız IŞİD amblemiyle oradaki sivillere saldıran, katleden IŞİD'lere, beslediğiniz o paramiliter güçlere bakın. Öyle ki o kadar da büyük bir özgüven içerisinde ki IŞİD armalarını bile sökmeden Kürt'ü katletmek için o mahallelere yöneliyorlar. Ve bize sessiz kalın diyorlar. Asla sessiz kalmayacağız. Asla bu katliamı, zulmü onaylamayacağız. Biz bu zihniyeti tanıyoruz. Yeter artık. Enfal'de bu zihniyeti gördük. Şengal'de kadınları köle pazarında satan, Kobani'de vahşeti dayatan o zifiri karanlığı biz çok iyi tanıyoruz, çok iyi biliyoruz. Biz bunları daha geçen gün esir aldıkları bir Kürt kadın savaşçı binadan aşağı attıkları alçaklıklarından tanıyoruz. Bakın, Halep'te bir binadan aşağı atılan kadın savaşçıya sessiz kalanda bu vahşeti yapanları destekleyenler de inşallah gün yüzü görmez. Onları unutmayacağız. Hiç sözü eğip bükmeden net olarak ifade edeyim. Halep'te yeni bir Halepçe denemesi yapıldı. Amaç oydu. Yeni bir Halepçe yaratmaya, yaratmak istediler. Buradan o karanlık hesapları yapanlara sesleniyoruz. Kim olursa olsun. Kürtleri soykırım kıskacında tutarak çürümüş rejimlerinizi asla ayakta tutamayacaksınız. Kürt'e soykırım salık vererek siyasi hesaplarınızı asla gerçekleştiremeyeceksiniz. Çünkü biz izin vermeyeceğiz.
Suriye'nin sorunu topraklarını savunan Kürtler değil. Suriye'nin sorunu, sorunu inançlarını koruyan Aleviler, Dürziler hiç değildir. Evet, Suriye'nin sorunu var. Suriye'nin sorunu Selefi, tekçi, ırkçı yönetim anlayışıdır. Kürdü, Alevi, Dürzi'yi tanımayan, reddeden yönetim anlayışıdır. Kürt anasını görmesin diye tüm imkanlarını seferber eden iflas etmiş akıldır. Bazı olaylara insan baktığında gerçekten muazzam bir fotoğraf görüyor. Değerli arkadaşlar, insanlıktan nasibini almamış çeteler Halep'in Kürt ve Süryani mahallelerine saldırdığında Birleşmiş, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği itidal çağrısı yaptı. A B D'den açıklamalar geldi. Avrupa Birliği'nden açıklamalar geldi. Kanada'dan açıklamalar geldi. Kürdistan bölgesel yönetiminden sağduyu çağrıları yapıldı. Peki kim rejime hemen destek vermeye hazırız dedi? Dünyadan sağduyu ve itidal çağrıları yapılırken Türkiye Milli Savunma Bakanlığı rejime biz seninle birlikte çağırırsan Halep'e girmeye, Kürtleri dövmeye, sürmeye, orada seninle birlikte çatışmaya varız dedi. Bunu kabul etmiyoruz. O Savunma Bakanı Türkiye'nin Savunma Bakanı'dır. yirmi yirmi beş milyonun yaşadığı bu ülkede bizleri de temsil ediyor. Sadece birkaç dakika empati yapsın Sayın Bakan ya. Kendinizi Türkiye'de yaşayan bir Kürt yurttaşın yerine koyun. Bu manzara size ne anlatır? Bu manzara karşısında hangi duyguları taşırsınız? Sivil Kürdün mahallesine tonk, top dayamış, tankı dayamışlar, hastaneleri vuruyorlar, camileri vuruyorlar. Kadınlar, çocuklar o toz duman içerisinde nereye kaçacağını bilmiyor. Bir de Kürt'e akıl veriyor. Ne yaparsın ya? Biraz vicdan. Kürt ne yapsın? Yetmedi mi? Ne istiyorsunuz Kürt'ün Halep'te yaşadığı mahallelerden? Aslında birilerinden bir şey istemeniz gerekiyor. Ama ona yürek ister, cesaret ister. Kürt'e parmak salladığınız gibi sallamanız gerekenler var. Ama ona gücünüz yetmiyor.
Dönüp herkes kendisine bir sorsun. Ya hangi ülkenin televizyon kanallarında bu kadar Kürt karşıtı, bu kadar Kürt düşmanı program yapan, yorum yapan başka bir ülke var ya? Birisi çıkmış diyor ki Halep'te Kürtleri kırıyorlar, size ne var? Be aptal herif. Onlar insan. Onlar bizim canımız, akrabamız, kanımız. Değil Kürt, kim olursa olsun biz bu vahşete karşı çıkarız. Orada mücadele edenlerle dayanışırız. Kardeşlik edebiyatı yapanlara da sesleniyorum. Ya Kıbrıs Türk'ünün hakkını savunduğun kadar Halep'teki Kürt'ün hakkını da savunsaydın acaba bu soğuk manzara, bu katliam, bu vahşet görüntüleri ortaya çıkar mıydı? Bir gün de Kürt'ün hakkını savunun ya. Bu ülkenin vatandaşları olarak bunu söylemek bizim hakkımız değil mi? Niye mesele Kürt olunca celalleniyorsunuz, tansiyonunuz fırlıyor, parmaklarınız havada? Ayıptır, günahtır. Ama bunu artık herkes görüyor, herkes biliyor. Bu ülkede Kürt, Türk, Arap, Ermeni, Roman, muhafazakar, laik demokratlar olarak ölüm ve savaş isteyen bu azınlığa karşı biraz daha cesur olmamız gerekiyor arkadaşlar. Hep birlikte barışı istemeli, bu katliam isteyen ırkçıların maskelerini düşürmeliyiz. Ancak o zaman savaşları, çatışmaları durdurabiliriz. Göçleri, sürgünleri durdurabiliriz. Değerli arkadaşlar, tek derdi Kürt'e dönük saldırılar gerçekleştirmek isteyenlere soruyoruz. Çünkü bazılarının başka derdi yok. Şam'ın elli kilometre ötesinde, Golan'da başka ülkelerin bayrakları dalgalanırken, İsrail Şam'ın göbeğinde başkanlık bir binanızı bombalarken, görünmez olan o egemenliğiniz neden söz konusu Kürtler olunca bir anda görünüyor oluyor? Bunu bir soralım. Halep'te hastaneler vuruldu. Sivil yerleşim yerleri ağır silahlarla dövüldü. Yüz binler günlerce aç susuz bırakıldı. İsrail'in Gazze'de uyguladıkları dün ve önceki günlerde Kürtlere karşı Şeyh Maksud ve Eşrefiye'de uygulandı.
Gazze için gözyaşı döküp ertesi gün Halep'i gazeleştirme, gazeleştirmeye çalışanların iki yüzlüğünü hepimiz görüyoruz değil mi arkadaşlar? Gazze'ye Gazze'ye ağlayıp Halep'e alkış çalan her kimse iflah olmaz bir Kürt düşmanıdır. Paris'te İsrail'e istihbarat anlaşmaları yapıp Halep'te Kürt'ün kafasına bomba yağdırmak anti-Kürt mutabakatının en kirli halidir. Hani Kürtler İsrail'le ilişki içindeymiş, İsrail onları destekliyormuş. Utanın ya, Paris'te İsrail'le mutabakat yapan Kürtler midir ya? Bir de utanmadan açıkça bunu söylüyorsunuz. Yalancı algıcılar. Bunların derdi ne İsrail'in genişlemesidir, ne İran'ın güçlenmesidir, ne de IŞİD'in canlanmasıdır. Bunların tek bir derdi var. Nedir? Kürt düşmanlığı. Allah başınıza, Allah başınıza inşallah Kürt kadar taş düşürsün. Altını tekrar çizmek istiyorum. IŞİD armalı çetelerle sivillere saldırmak, hastaneleri vurmak düpedüz bir cinayettir, katliamdır. Buna göz yumanlar, destek verenler de onun ortağıdır. Çağrımız herkesedir. Halep'teki bu insanlık suçuna sessiz kalmak, IŞİD zihniyetine onay vermektir. Suriye halklarının ve Kürtlerin geleceği bu kanlı pazarlık masalarında değil, halkların onurlu direnişinde ve demokratik birliğinde yazılacaktır. O kirli masalarda yazamazsınız Suriye'nin geleceğini. Saldırılar kalıcı bir şekilde durdurulmalıdır. Ambargo kaldırılmalıdır Halep'te. Daha buraya gelmeden iki mahallenin de giriş çıkışlarını kapatmışlar. Ganimet bulmuş gibi saldırıyorlar o eve bu eve. Nerede on sekiz yaş üstü yetmiş altı, yetmiş yaş altı erkek kadın varsa tamamını gözaltına alıyorlar. Nereye götürüldükleri belli değil. Kime teslim ettiklerini bilmiyoruz. Bunlar derhal durdurulmalıdır. Durdurulması için gücü yeten, ilişkisi olanlar harekete geçmelidir. Bir an önce oraya giriş ve çıkışların yapılması için insani koridorlar açılmalıdır. Rehin alınan insanlar serbest bırakılmalıdır. Sivillere ve sağlık merkezlerine yönelik saldırılar bağımsız bir biçimde soruşturulmalıdır.
Birleşmiş Milletler her ne kadar zayıflamışsa da bu kuralsız dünyada Halep'te rolünü oynamalıdır. Günlerdir dünyanın dört bir yanında Halep'teki bu vahşet, katliam, kırım için protesto edenlerin protestoları görülmelidir ve buna uygun adımlar atılmalıdır diyoruz. Değerli milletvekilleri, çok değerli halklarımız, arkadaşlarımız, biraz önce bu salonda Sayın Bahçeli'yi de dinledik. Siz dinlediniz mi bilmiyorum. Özellikle Halep ve partimiz konusunda çeşitli değerlendirmeleri oldu. Ben buradan sadece birkaç söylediğinin altını çizip ve yanıtlarımızı vermek istiyorum. Birincisi, siyasette olması gerekenlere değil, olanlara bakalım. Yani Halep'teki bu vahşete bakalım. Buradan bakıldığında on Mart mutabakatına uymayan S D G değil, Kürtler değil, rejimdir, açık ve net ortadadır. Ya daha bir Nisan anlaşmasıyla S D G Halep mahallelerindeki ağır silahlarını çekmedi mi? Silahlı militanlarını çekmedi mi? Buna rağmen eğer oraya saldırılıyorsa on Mart, on Mart mutabakatına uymayan Şam yönetiminin kendisidir. Onu destekleyenlerdir, ona cevaz verenler, yol açanlardır. İkincisi, daha kısa süre önce Alevi arkadaşlar da burada. Alevilere, Dürzilere açık katliam yapanlar bugün Kürtlere yönünü çevirmiştir. Bu da somut bir gerçek değil mi? Biz üretiyor muyuz bunu? Biz buna sessiz kalmayacağız Sayın Bahçeli. Size düşen oradaki Kürtlerin hakkını, hukukunu müdafaa etmektir. Türk-Kürt kardeşliği diyorsunuz. Alın size fırsatı. Üçüncüsü şudur. Sayın Bahçeli, Kürtler ve Türkler kader ve kederde birliktedir diyor. Kürtler de soruyor. Neden keder kısmı hep bize düşüyor diyor. Hani ikisinde de ortaktık? Halep'tekinin kederi biraz da sizi ilgilendirsin. Halep'te IŞİD çeteleri ve rejim sivil Kürtlere saldırdığında bu ülkenin savunma bakanı değil mi desteğe hazırız diyen? Hani kederde ortaktık?
Siz söyleyin, bir Kürt nasıl hissetsin? Bu durumda ne yapsın, ne desin? Kürtler Ankara'da, Şam'da çözümü ararken Halep'te katliamla yüz yüze bırakılmasının bir izahı var mıdır? Türkiye'nin herhangi bir vatandaşının tırnağı kanasa emin olun biz yüreğimizde hissediyoruz. Öyle duyarlı insanlarız. Peki bir Kürt kadını katledilip binadan aşağı atıldığında buna da bir tepki vermek gerekmiyor mu? Bunu eleştirmek gerekmiyor mu? Milyonların lanetli, lanetlediği bu ahlaksızlığı ifade etmek mi Türkiye'leşmeye helal getiriyor? Dördüncüsü, Sayın Bahçeli haklı bir şey söyledi. Sayın Öcalan'ın rolünü vurguladı. Biz de soruyoruz. Mesela kırk günü aşkındır Sayın Öcalan'la bir görüşme yok. Bir yıldır rolünü oynayacağı koşulların oluşması için çağrı yapıyoruz. Ama ortada henüz bir şey yok ya da bizim bildiğimiz bir şey yok. Diyoruz ki artık Sayın Öcalan'ın özgür yaşam ve iletişim koşullarının sağlanması gerekmiyor mu? Değerli arkadaşlar, son olarak DEM Parti elbette sürecin sağlığı ve selameti için, kalıcı bir barış için önerileri olur ve olacaktır. Sayın Bahçeli